Hamidiye Mahallesi'nde bulunan Aile Sağlığı Merkezi'nde 15 yıldır görev yapan Doktor Şener Yılmaz, evinde geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybetti. Düzcelerin yakından tanıdığı ve birçok kişi tarafından sevilen Doktor Şener Yılmaz'ın cenaze programı köyü olan Çalıcuma Köyü'nde gerçekleştirildi. Programa Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın yanı sıra İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Tetik, İl Protokolü ve sevenleri katıldı. Açıklamaların ardından Düzce İl Müftüsü Osman Aydın cenaze namazını kıldırırken namaza yüzlerce kişi katıldı.
Uzaktan yakından gelen her birinizi, her birimizde Yüce Rabbim rızasını kazanmış, huzuruna kullarından eylesin. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel bir cemaat, güzel bir birliktelik inşallah bütün ölmüşlerimizin, şehitlerimizin rahmetine, bereketine bu beraberliğimiz vesile olacak. Buna sebep olduğu için de merhum doktorumuzdan Rabbim razı olsun inşallah.
Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Allah merhum doktor kardeşimize rahmet eylesin. Biz Düzce İmam Hatip Lisesi'nin ilk mezunları olan öğrencileri olarak babası hep ışık tuttular. Önümüzü aydınlattılar. Bize mefkure aşıladılar. Bize iyi bir insan, dürüst bir insan, vatansever bir insan, bayrağına, vatanına düşkün bir insan nasıldır, nasıl olmalıdır? O çocuk yaşlarda onlar bizlere bunu çok güzel bir şekilde anlattılar, ifade ettiler.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.